Bugün biraz üstün potansiyelli çocuklardan bahsedeceğiz ama her şeyden önce ben bir gözlerinizi kapatıp iki boyutlu bir dünyada yaş- dünyada yaşayan bir takım canlılar olduğunu düşünmenizi istiyorum. Bu canlılar kareler, üçgenler ve dairelerden oluşuyor. Sadece şekilleri bunlar. Bu insanlar tabii ki sadece iki boyutlu, iki boyutlu yüzeyde yer aldıkları için üç boyutlu ve yüksekten bakılan hiçbir şeyden haber haberleri yok. Her şeyi iki boyutlu bir düzlem üzerinde düşünüyorlar. Ve bir gün şöyle bir bulutçuk geliyor aralarına uzaydan, kenarına konuyor. İki boyutlu bir düzlem üzerinde bu kareler, üçgenler bu bulutun sadece iz düşümlerini görebilirler. O da sadece değme noktalarıdır. Yandaki kare amcamız gelip bakıp bu bulutun şekillerini, buradaki iz düşümlerini gördüğü zaman sizce ne der? Ne acayip şekil der, değil mi? Hiçbir şeye benzemiyor. Çünkü eğer bu şekli acayip demese ya yukarı çıkıp bakması gerekiyor bunun bulut olduğunu anlaması için, ya da bunun kendinin acayip olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Şekli acayip demek daha kolay. Dünyamıza geldiğimizde ise bu zavallı bulut ne yapar? Bunu sonra tekrar üzerine gidip konuşacağız. Kendi bir dünyamıza geldiğimizde hiçbir zaman için etrafımıza baktığımızda öyle üçgen dağlar, kare göller, insan yapımı haricinde diyorum, doğal olarak oluşmuş sabit hiçbir şekil hiçbir zaman için maalesef yoktur. Etrafımızda bulutlar, dağlar ve amorf olmayan şekiller vardır. Hiçbir zaman için mükemmel bir daire şeklini bir taşta göremezsiniz. Her zaman için farklı farklı şekiller vardır. Yoksa dünyamız korkunç küplerden oluşmuş iğrenç şekillere dönerdi. Bütün bunları çözebil- çözebilmek için ve diğer şekillere ulaşabilmek için büyük matematikçiler fraktal geometri, yani kırık taş geometrisi adı altında bir geometri cinsi yaratmışlardır. Çok büyük bir matematikçidir, çok severim kendisini. Ve bütün evreni, gölleri, ağaçların şekillerini bu fraktal geometri ile beraber çözümlemeye başlamışlardır. Biz baktığımızda evreni küçük parçalarda birbirini tekrar eden, çok farklıymış gibi gözüküp aslında en küçük detayına indiğimizde her biri birbirinin aynı olan şekillerden görürüz. Çok tanıdık geliyor değil mi bu tanımlar size? Her birimizin insan olmasının aynı olması gibi. Çok farklılığımızın olmasına rağmen.
Ben fraktal diye düşündüğümde fraktal şekillerin en güzellerinden bir tanesinin örneği beyindir. Gerçekten çok küçük parçalarla beraber bütünleşmiş çok güzel bir yapıdır. Beyin dediğimizde de hepimizin aklına ilk önce zeka geliyor. Bizim çalıştığımız alan. Üstün potansiyelli çocuklar. Ben üstün zekalı çocuk tanımını kullanmaktan hoşlanmıyorum. İlk önce onu söyleyeyim. Üstün zeka, üst dediğimizde birdenbire alt olması gerekiyor. Bizim toplumumuzda üstler altlar birbirleriyle çok çelişirler. Çünkü eğer kendimizi altta olandan hissediyorsak onlar başka biridir. Hele ki bize yakın bir insansa, bizim içimizde biri ise o zaten olamaz. O yüzden Türk mallarını kullanmayız zaten. Aynı malı yabancı yaptığı zaman seve seve alırız ama o bizde olmasına bizim hakkımız yoktur. Kimsenin bizim sınıfımızdaki bir çocuğun kendi çocuğumuzdan daha üst olmasında, yani öteki olmasına hak tanımayız bile. Dolayısıyla ben bu tanımı sevmiyorum çünkü öteki değil. Fraktallardaki semboller gibi aslında minik parçalarından bir tanesi hepimiz insanız, hepsi bizim çocuğumuz. Nedir bu potansiyeli yüksek demek? Pek çok toplumumuzdaki pek çok kişi tabii aslında bu tanımı yanlış biliyor. Üstün zeka çok yüksek I Q demek değildir sadece. Aslında potansiyeli yüksek çocuk demek tanımın içerisinde sıra dışı, ortalamanın üzerinde yaratıcılık, ortalamanın üzerinde motivasyon, ortalamanın üzerinde performans ve potansiyelden bahsederiz. Bunların hepsi beraber bir araya geldiğinde biz üstün potansiyelli çocuk diyebiliriz veya üstün potansiyelli birey diyebiliriz. Hepsinin bir araya gelmesi gerekiyor. Tabii şimdi birçok velimiz var bizim. Hatta iki tanesi, iki tane çocuğuna test yaptırttık. Ee, çocuklar potansiyeli yüksek çıktı. Babanın ilk söyledi. Ya bunlar mı potansiyeli yüksek çocuklar dedi. Biz gerçekten hani mental yetersizliği tanısıyla beraber tanımlamış olsaydık gerçekten daha az şaşırırdı. Ben tabii veliye şaşırdım. Neden dedim? Okulda çok başarısız, bu dersleri çok kötü dedi. Ya şimdi potansiyeli yüksekliğin dersle bir alakası yok ki. Potansiyeli yüksek bireylerin hatta ve hatta sadece yüzde onu akademik başarı gösterebiliyor. Çünkü akademik olanlar yüzde onu, yaratıcı bir üstünseniz ne olacak? Eyvah eyvah. Sınıfın içerisinde öğretmen soracak. Çocuğum bu deney malzemesinin içine şu malzemeyi koyduğunda bu sonuç verir. E yarısını koyarsam ne olur? Bu olmazsa ne olur? Anlatırsınız. Bak bunun adı masa çocuğum. Neden masa? Masa olmasa ya. Başka bir şey söylesek olmaz mı? Uçak geliyor, ağzına sokacağım. Uçak nasıl uçar? Neden uçuyor? Kanatları olmasa ne olur? Kanatlarını koparsak tekrar uçar mı? Neden, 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 neden bitmiyor bu nedenler tabii ki.
Şimdi biz, ben bir şey daha sormak istiyorum. Bu beyin aslında nöronlarımızın haritası. Ee, potansiyeli yükseklik beyin nöronlarımızda gizli ve beyin nöronlarımızın nasıl çalıştığıyla alakalı. Bir elektrik akımıyla çalışıyor biliyorsunuz beynimiz. Ön beyinle dünyamızı algılıyoruz, arka beyine gönderiyoruz. Bunların hepsi beraber nöronlar ve sinapslar tarafından iletiliyor ve arka beyin muhakeme kanalıyla cevap veriyor. Genel beynin işleyişi, bilginin algılanması hep böyledir. Peki potansiyel yüksek çocuklarda ne oluyor? Normal bir bireyde on birimde bir bilgi ön beyinden arka beyine giderken bir çocukta kural bozuluyor. Öyle yaratılmamış çünkü. Bir birimde gidiyor. Normal eğitim sistemine koyduğumuzda geri kalan dokuz birimde ne yapıyor? Neden, neden, neden diye soruyor. Neden böyle? Doğru olabilir mi? Yanlış olsaydı ne olurdu? Farklı nasıl kullanırdık? Bu nedenlerin sonu hiç bitmiyor ki. Hep neden. Ama beyin böyle besleniyor. Eğer bu nedenin cevabını vermiyorsak ise o zaman ne oluyor? O zaman başlıyor işte beş buçuk altı yaşlarına indirdik ya eğitimin yaşını. Hareket etmeye, zıplamaya, yaramazlık yapmaya ya da uslu bir çocuksa arkada oturuyor, o hayale dalıyor, uyuyor. Dört yıl boyunca hiçbir şey öğrenmiyor. Dört yıl böyle geçiriyor okulda hayatını. Bu nöronlarımızdan da baktığımız zaman şimdi herkesin beyni parmak izi kadar farklı. Bunu herkes, pek çoğumuz biliyoruz. E biz öğrendiklerimiz beynimizle bilgiyi nöronlarımız yarattığımız nöron kanalları arasında eşleştirip oluşturuyoruz. O zaman size şu soruyu soruyorum. Burada kırmızı olması gerekiyor da biraz turuncuya benzer bir renk olmuş. Hepimiz acaba aynı kırmızıyı mı görüyoruz? Mümkün mü böyle bir şey sizce? Renklerden bahsettik biraz önce. Mümkün değil gibi geliyor bana. Hepimizin beyni farklı, hepimizin nöron yapıları farklı. Bize öğretilmiş, bunun adı kırmızı. Neden kimimiz daha güzel diye görürken kimimiz daha çirkin diye görüyoruz? Acaba kabullenebiliyor muyuz? Her birimizin aynı şeyi görmediğini, farklı şeylerden baktığımızı ve o yüzden bana güzel gelen bir şeyin başkasına güzel gelmediğini kabullenmek bu kadar zor. O nedenle ben genelde yetişmiş bireyleri veya eğitim görmüş bireyleri küplere benzetirim. Küp sembollerine. Kenarlarından çıkamazlar.
Gelirler, takılırlar. Bu çerçeve içerisinde sıkışmıştır. İki kere iki dört eder diye öğretiliyor bize. Fakat ben bir matematikçi olarak biliyorum iki kere iki sonsuz bile eder. Nereden baktığınıza bağlı. Niye iki kere iki dört etsin? Sonsuz eder. Beş eder, bir eder. Sizin nereden baktığınıza göre değişir bu. Neden yapmasın? Bu kadar zor. Tabii ki. Şimdi bu çocuklardan tekrar özelliklerinden bahsedeyim. Çok küçük yaşlardan itibaren aslında bize şifrelerini, işaretlerini gönderirler. Çok minnacık aylardan itibaren, hatta günlerden itibaren bile etraflarındaki bireyleri seçici, bilinçli olarak algılarlar. Annesini yirmi günlük bir bebek annesini diğer çocuklardan kokusuyla değil, öyle bir inanış vardır, kokusuyla algılar diye. Hayır, kokusuyla algılamıyor. Gerçekten algılıyor. Çünkü kırk günlük bir bebek eve misafir geliyor. Siz yaygara tipine göre bakıyorsunuz o insanı sevmiş mi sevmemiş mi? Veya bir müzik, müzik sesi oluyor. Bir parçayı dinletiyorsunuz, mest olmuş bizim ufaklık. Ötekisini dinletiyorsunuz, barın barın bağırıyor. Gerçekten bilinçli tercih yapıyor. Siz istemediği bir şeyi, kararına katılmadığı bir şeyi yaptırtamıyorsunuz. Tek şansınız var, ikna edebilirsiniz. Niçin farklısınızın doğru olduğunu anlatabilirsiniz. İnanırsa yapar, inanmazsa yapmaz. Duyu organları genelde çok erken yaşlarda gelişiyor. Beş duyusu. Muazzam bir müzik kulakları oluyor. Muazzam sesleri ayırt edebiliyorlar. Genelde az uyudukları için de seslerle beraber en ufak bir ses onların hiç uyumamalarına neden oluyor. Ben zannediyordum ki bebek uyuya uyuya büyür. Ben, benim oğlum üç yıl boyunca hiç uyumadı. Uykusuz Her Gece şarkısının en büyük müdavimi bizdik. Uyumuyordu çünkü. Yaramazlık yapıyor muydu? Hayır, o da içeride şarkı söylüyordu. Şarkı söylüyordu. Ee, hisleri çok güçlü demiştim. Bu beş duyudan histen duygusal hisse ve empati çözümlemeye geçiyor. Çok küçük yaşlarda duyguları tam olarak analiz edebiliyorlar. Bu çok güzel bir şey. Ebeveynler açısından kendilerinin anlaşılıyor. Yüzünden yorgun mudur, işte üzgün müdür anlayan bir çocuk var ama çok zor bir şey. Çünkü psikoloji aslında bir şeyi kabul etmek yaşanmışlığın sonucudur. Yaşanmışlıkları maalesef o kadar ileri olmadığı için algıladıkları şeyleri kabul etmekte zorluk yaşıyorlar. Bu da bu duygusal çöküntü yaratabiliyor kendilerinde. Üç yaşındayken başkası kendisine vurduğunda canı acı, acıyacağını anladığı anda başkasına vurmaktan vazgeçiyor. Ondan sonra ne oluyor? Bizim çocuklar dayak yiyor. Çünkü diğeri bilmiyor ki karşısındakine vurduğu zaman canının acıyacağını. Annesi diyor, oğlum sen neden vurmuyorsun o zaman diyor. Ama canı acır diyor. Doğru ama canı acır.
Biz ondan sonra hayır sen de vuracaksın. O sana vuruyor, sen de vuracaksın. Çocuk diyor ki neden? Bu yanlış bir şey. Birinci eğitim. Ondan sonra kendi kendini dışarı atmaya başlıyor. Biz ötekileştirdiğimiz için dışarı çıkmaya başlıyorlar. Bir diğer özellikleri de inanılmaz muhakeme yetenekleri. Bir öğrencim bana gelmişti, Ege adında çok sevdiğim bir çocuktu. Minnacık bir şey. İlkokul bir başında. Öğretmenim dedi, ben bu çarpmayı çok merak ediyorum. Nedir bu çarpma dedi. Egeciğim dedim, bir şeyi kendisiyle tekrar tekrar toplarsan çarpmak demektir dedim. İki kere toplarsan çarpı iki, üç kere toplarsan çarpı üç dedim. Allah anladım dedi, gitti. Ertesi hafta bir geldi, Ege bütün çarpmayı çözmüş. Bir hafta sonra bölmeyi de çözmüş. Bölmeyi ben göstermedim. Şimdi Ege ne öğrenecek? Üç yıl boyunca müfredatta. Çarpma bölme en son üçüncü sınıfın sonuna kadar. Başka hiçbir şey öğrenemez. Çünkü böyle bir şey yok. Böyle bir eğitmen de yok. Hani ona farklı bir program uygulayayım da Ege çarpma bölmeden yeniden icat etsin. Bakın farklı bir şey öğrenmesine gerek yok. Sadece yöntemini değiştirmek yeterli. Yeniden icat etsin bu bölmeyi diyebilecek bir öğretmen de yok. Ege'nin tek şansı var. Üç yıl boyunca uyuyacak ve bekleyecek. Başka şansı yok. Ne yaptı Ege? Niye öğrenmedi sizce? En önemlisi, öğrenmeyi öğrenmedi. Çalışmayı öğrenmedi. Ne yaptı? Merak etmeyi öğrenmedi. E, Ege dörde geldi, çalışması gerekiyor. Var ya sınavlarımız. Hani başkasının dört tane şıkkından bir tane başkasının doğrusunu seçmemiz gereken sınavlar. Bütün çocukları hayatları boyunca onu çalıştırıyoruz. O sınava girecek. Nasıl çalışacak Ege? Zaten beşini de kabul etmiyor ki. Hepsi yanlış diyor. Hepsi doğru diyor. Ne yapabilir? İşte bu sistemlere döndüğümüz zaman çocuklarımıza gerçekten standart eğitim sistemlerini, daha doğrusu farklılığın normal olmadığını, olduğunu kabul etmediğimiz noktalarda çocuklarımızın yaratıcılıklarını yok etmeye zaten biz mahkumuz. Mahkumuz. Sonra da iş dünyasına atılıyorlar. Ben çok uzun yıllar özel sektörde çalıştım. İnovasyon ekibindeydim. İnovasyon ekibinde çok komiktir. Mavi Okyanus için biz prosedür yazdık. Yaratıcılığın prosedürünü yazdık. Sonra da yaratıcı olmamız beklendi. Gülmekten yerlere yatıyordum. Ne demek ya, yaratıcılığın prosedürü mü olur? Hani yaratıcılık ve prosedür yan yana. Böyle sonuç bekliyoruz. Çocuklara iki kere ikinin sadece dört ettiğini, beş etmediğini ısrar ederek yetiştirdiğimiz kişilerden iş dünyasında bir verim beklemeyin lütfen. Ben olsam gerçekten çocukları gerçekten okula göndermem, okumasınlar. Okumasınlar, en azından e, Kayseriler gibi adam olacaksa ticarete atılır. Yani adam olmayacaksa okur anlamına geliyor.
Ee, biz bu bireyleri ve farklılıkları korumak durumundayız. Yoksa her köşe başında işte bütün gökyüzümüzü dolduracak şeyler bizim gibi belki bu küplerle olur. Bu muhteşem bulutlar gökyüzünü kaplayamaz. Ve gökyüzünü bulutların kaplamadığı noktada da, noktadaysa biz yağmursuz kurak ortamlara muhta-, mecburuz. Sonumuz kesinlikle o olacak. Eğer bu çocuklarımızı koruyup hak ettikleri eğitimi, başka hiçbir şey değil, hiçbir farkları yok çünkü normal çocuktan. Hak ettikleri eğitimi veremezsek gök, bulutsuz gökyüzlerine ve susuz kurak topraklara mahkum olacak ve yarınlarımız olmayacak bizim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.